Hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımın maçı var. Prasa ile Isparak'la maçı var. <laughs> Bugün UEFA'daki ilk maçımız değil mi hayatım?
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde elenmiştik. Ondan dolayı UEFA'da devam ediyoruz. Hemen skoru söyleyeyim. 2-1 ya da 3-1 bu maçı alırız. Icardi'den gol bekliyorum. Artık Icardi'nin kendini göstermesi gerekiyor. Yani eski performansı yoktu. Bugün inşallah o eski performansını görürüz. Galatasaray'ıma başarılar diliyorum.
Vurdun gol, yediğin offside olsun Galatasaray diyoruz. Biz de Fenerbahçe olarak bugün Galatasaray'ı destekliyoruz.
Onu bile söyleyemiyorum. <laughs> Ya yürü git ya.
Ben sizin gibi değilim. Bugün Galatasaray'ı destekliyorum. Bence de maç skoru derken çok tehlikeli bir pozisyon, Sparta Prag gol atıyordu. Maçımız başladı. Ben de 3-1 Galatasaray yener diyorum inşallah. Kızım sen?
Niye Galatasaray'lar?
Kaç kaç biter?
2-1 Galatasaray.
Evet.
2-1. Ben de 2-1 diyorum, evet.
Bu Avrupa maçı olduğu için bugün Galatasaray'ı destekliyoruz.
Ha, bu yabancı takım.
Şok oldum biraz. Evet, <laughs> yabancı da.
Tanemi deyince Galatasaray kaç kaç yener diye bir böyle kaldı çocuğum.
Sparta Prag baskılı başladı.
Aman aman. 5. dakika oldu adamların bu 3. 4. gelişi.
Çok net, net pozisyon. Kerem'den büyük hata.
Kerem Kerem.
Pas verse gol ha. Pas verse gol.
Vallahi şuraya pas verse, ortaya pas verse de gol olurmuş.
Güzel yere.
Aa, çok iyi yere vurdu. Barış sen atarsın. Atarsın o topu Barış. Aa, ne oldu?
Düştü.
Niye uzaktan atmadı? Niye uzaktan denemedi?
Icardi ne pas verdi be. Şurada vuracaktı ya.
Vursaydın ya.
Ya da arkaya bırakacaktı. Şurada bak, topukla bıraksa arkaya bomboş.
Aa, ve gol! Ve gol!
Gol!
Ve gol! Kerem ya!
Çok güzel.
Ramiz dayımız ilk golümüzü attı 18. dakikada.
Kaleci topu tutamadı.
Aferin sana be Kerem. Aferin sana be. Yani var ya, adamlar var ya bir ara gol atacaklar diye ödüm patladı ya.
Gol!
İyi geliyorlardı.
Tam 19.07 olduğunda gol oldular herhalde.
Hadi ya.
La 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 la.
<laughs>
Aa, evet 19 şeyde attık ya golü. La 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 la.
10
Aferin sana Ramiz dayı be. Aslan Galatasaraylı.
Güzel yerden geldi ya.
Icardi!
Ne sandınız bizi? Pırasalar, ıspanaklar. Karşınızda sizin aslan var. Siz aslanın dişini kabuğuna bile ekmezsiniz. Aslan çünkü pırasa bile yemiyor. Et yiyor, et.
Hadi be.
Ah be! Bir metre Mertens, 1 metre. Bir ya da 1,5 metre. Ya çok net gol kaçırdık gene ya. Çok güzel getirdi Kerem. Bugün maçta çok güzel yardımlaşma var. Yani ben atmayayım sen at. Hep onun mücadelesi var.
Icardi çok güzel paslar veriyor.
Evet, çok güzel paslar veriyor. Vallahi helal olsun ya.
Bu atak da onun pasıyla başladı.
İlk yarısı bitti arkadaşlar. Galatasaray'ın 1-0 galip olarak ilk yarıyı tamamladı. Maç çok böyle hareketli değildi. Değil mi yani? O kadar çok böyle aman aman maç değildi yani.
İlk 5-10 dakika Sparta Prag güzel ataklar yaptı ama ondan sonra Galatasaray açıldı. Bu sefer karşılıklı ataklar oldu.
Evet.
Icardi çok güzel paslar veriyor.
Evet, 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 evet.
Kerem'in golü çok güzeldi. Kerem Demirbay'ın. İkinci yarıda aynı performansı bekliyoruz. İnşallah.
İnşallah. Daha fazlasını bekliyorum ben. 2 gol daha bekliyorum.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Herkese merhaba, tekrardan ikinci yarımız başladı. Galatasaray hızlı başladı. Hadi bakalım, 2 gol, 1 gol, 2 gol fark etmez. Şu maçı galibiyetle bitirelim. Quick, quick, quick.
Galatasaray hızlı başladı diyorsun ama Galatasaray gene gol yiyordu.
Benim için Galatasaray'ım önemli.
Barış Alper sarı kart gördü. İkinci yarının ilk dakikasında.
Maçlarda alacağımız kartlar da çok önemli. Bir dahaki maçlara kartlar hep yansıyacak değil mi?
Evet.
Mavi kart.
Şimdi ilk 16'ya 18, 8'e mi gireceğiz?
Evet, şu an Avrupa Ligi, uefa Avrupa Ligi son 16 turu. Galatasaray bugün ve haftaya bu maçın rövanşını yapacak. Rakibini elerse son 8'e kalacak.
Ondan
Son 4. Gol.
sonra gol. 46. dakikada gol yedik.
İkinci yarının hemen başında Sparta Prag gol attı.
Atsın fark etmez ya. İşler mi bize bu işler? Birazdan bizimkiler birkaç tane gol atarlar. Bizimkiler şu bir gerçek. Gol yemeden ya çok hırslı oynuyorlar ya gene hırslı oynuyorlar da gol yedikten sonra daha güzel oynuyorlar.
Bitti.
Kim o? Kim o atamayan? Icardi. Icardi ne yapıyorsun sen?
Bomboş pozisyon ya.
Mertens güzel bir orta yaptı. Icardi.
Bomboş ya.
Aa, Icardi. Ay Icardi. Aa, direkt. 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 Direkt.
Baktık İspanyol hakeme. Penaltı bekliyoruz, devam dedi.
Oo.
Aa, Barış Alper'e yapılan harekete hakem devam dedi.
Harun girdi araya.
Kartı, kırmızı kartı vermedi, penaltıyı vermedi.
Şimdi Barış Alper kazandı topu. Barış Alper çevirdi, gelmedi Icardi'ye.
Abi sen ne ayaksın?
Hep gitti.
Aferin Kerem,
Çevirdi.
Hadi be.
aferin Kerem. Aferin Icardi, zamanında vur topa. Ya ayağına kadar getirmiş Kerem senin ya.
Haydi gelsin gol artık.
Çok iyi geldi.
Ya gel atardık şu golü. Icardi ne yapıyorsun sen ya?
Çok iyi getirdi Kerem Aktürkoğlu.
Adam Tener'den 3-4 kişinin arasından getirdi topu ya.
Sağ çaprazdan öyle koştu. Öne gitti. Çevirdi Icardi'ye. Olmadı. Şimdi Mertens'e. Mert!
Aa, gol! Gol be!
Gol! Mertens be.
Mertens be! Mertens, Mertens, gol be, gol be!
Gollerine devam ediyor Mertens.
Alın size gol.
<laughs> Attı sonunda ya.
Alın size gol. Ispanaklara. Alın size gol.
Pırasa, pırasa.
Ispanaklar. Pırasalar.
Mertens atıyor.
Pırasa kafalılar. Nay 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 nay.
Galatasaray taraftarıyla mutlu.
Mertens, Mertens, gol be, gol be.
Son kayıp önde gidiyoruz.
<laughs> Ben ilk de offside sandım biliyor musun?
Onların oyuncusundan gidiyor.
Değil mi?
Ceza sahası dışından hep deniyor Mertens.
Ya Mertens şu hareketi yapma ya.
Ligde, Avrupa'da.
Herhalde Ciro'ya ikinci şeyi gösterecekler, kupayı gösterecekler. Çocuk 2 yaşına girmeden 2-3 kupa birden görecek. Bir gol daha gelir. Olur 3-1. 3-1 bitecek bu maç arkadaşlar. Ay, ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Ispanak, pırasa.
Okan Buruk işte böyle seviniyor.
Kim kırmızı kart gördü?
Nelson.
Saçmalama, ne alakası var? Emre ne alakası var?
Karşı karşıya düşürdüğü zaman oyuncuyu
Ne diyorsun sen ya? Bizimkisini de niye vermedi? Ay inanmıyorum Emre.
doğru karar ya. Da görür görmez anladım ben.
Pozisyon inceleniyor şu anda.
E bizimkisi ayağına basıldığında niye vermedi? Hay Allah sizi var ya ıslah etsin ya. Bak çık diyor bir de ya diyor bak bak. Bizim sahamız ister çıkarız ister çıkmarız bize şeyi gösterme hakem.
Nelson kırmızı kart gördü.
Ay!
Vuruşu ve top ağlarda.
Aa!
Ne diyorsun sen ya?
Gol yedik. Abi yapmayın şunu, ne yapıyorsunuz siz ya? Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Durum 2-2.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Tövbe estağfurullah ya.
Kuhta'nın golüyle durum bir kez daha denge geliyor.
Hiç yoktan yere gol. Hiç yoktan yere gol yedik. Bedavadan gol yedik.
İlk golü atan Preciado ikinci golde asist yapıyor.
Bedava.
25 dakika var normal sürede.
Resmen adamlara dedik ki al gelin bir gol atın.
10 kişiyiz ve durum 2-2. Yaptı ortayı.
Gel vur Kerem.
Kerem.
Kerem vurun. Vurun şu topa.
Ah be!
Ah vurun şu topa. Şu topa vurun.
Kontra atak görelim geliyor. Hemen dönelim.
Oo.
Eller ayaklar birbirine karışıyor ya.
Abdülkerim Bardakçı. Şimdi Berkan geriye dönüyor.
Abdülkerim Bardakçı güzel topu kesti.
Muslera.
Şu adam çok önemli yerlerde kritik şeyler yapıyor ya var ya.
Torreira.
Mertens'e yapılan da kart görmedi. Ayağına deşti adamın Mertens'i.
İki ayağına birden basmış ya.
Yani bu hakem neye göre oynuyor, oynatıyor, neye göre kart veriyor, neye göre bir şeyler yapıyor. Ya ne yapıyor bunlar? Al bir kırmızı kart.
Kırmızı.
Hele şükür. Hele şükür. Aa ne gerek var? Niye bize kırmızı kart veriyorsun? Onlara kırmızı kart veriyorsun. Ne gerek var? Ne gerek var abi ya? Hele şükür yani zahmet oldu. Adamlar desinler bacaklarımızı kırsınlar, kolumuzu kırsınlar. Hiç. Yürü git çık çık. Bak bir de bizim adamımız el kol hareketi yapıyor.
Hareket ikinci sarı kırmızı.
Oldu bak, bak nasıl yüzüne vuruyor. Orada ya kaşı açılsa ya gözü patlasa.
10 kişi kaldı.
Bir de böyle yapıyor, bir de böyle yapıyor. Yürü git lan. Ulan şunları yenmeden var ya yollarsak ve bizimkiler püh diyorum ben.
Çok tehlikeli.
Sakın. Abi sakın. Ay! Ay muslera seni. Ay muslera seni. Aferin sana. Aferin sana ya.
Fernando Muslera.
Aferin sana ya.
Nasıl kurtardı lan?
Ya var ya o kadar kolay maçtan nasıl ne hale geldik ya.
Sparta Prag tehlikeli geldi
Yüzüne vurdu.
Of.
Muslera.
Top yüzüne vurdu. Adam gol yememek için kafayı bıraktı orada ya.
Ah helal olsun ya. Harbi of.
Of. Ah Muslera.
O 90. dakikada oyuncu değiştiriyor ya.
Ya. Hadi ya. Rövanşa bırakmayın bunu rövanşa.
Barış Alper getirdi topu.
Haydi.
Barış
Vurur!
Çok güzel.
Vurur! Vur Icardi!
Gol!
Ve gol be! Ve gol be! Ve gol be! Icardi budur ya! Icardi budur ya! Icardi budur ya!
Ha.
Icardi!
Budur ya! Helal olsun sana ya! Ulan, ulan oynamadı oynama yani kötü oynadı. Son dakikada gene maçı kurtardı.
Icardi!
Yine maçın adamı oldu. Yine maçın adamı oldu. Layık düşler benden önce.
Yeah.
Ay. Icardi Temel Reis gibi ıspanak yemeye gelmiş maça. Ispanak yemeye gelmiş maça. Çok iyi ya. Ay karnım ağrı girdi gene. O kadar kastım ki kendimi. Helal olsun be.
Güzel.
Bak bilinçli vurdu topa.
Hmm.
Topa bilinçli vurdu. Aferin sana.
Taraftarı
Çok iyi ya.
ve Icardi. Galatasaray taraftarı için aşkın
Vah be. Gel bir sarayım. Aşkı. Barış'a böyle yapıyor.
kutluyor.
Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta.
İşte budur ya.
Tam zamanında, çok iyi zamanda.
Hadi. Çok iyi zamanda. Hadi 3 dakika bit artık.
Bravo Icardi.
3 dakika bit artık.
İşte bu.
3 dakika bit artık. Gel bir sarayım.
Şimdi sol direkten döndü. 90 artıda attı.
Aşkın olayım.
90 artı
Ve maç bitti. Ve maç bitti.
Oo.
3-2.
Galatasaray
Allah'ım, Allah'ım sana geliyordum ya Rabbim, Yaradan Mevlam.
<laughs>
kazanarak gidiyoruz.
3-2, 3-2.
Avantajla gidiyoruz.
Allah, bu maç bir yere bitmeyecek sandım.
Tebrikler Galatasaray. Zor oldu ama güzel oldu.
Süpersin Icardi.
Rövanş için.
Olması gereken dakikada, olması gereken anda attı golünü, getirdi galibiyeti Galatasaray'a.
Ne oldu pırasalar, ıspanaklar ne oldu? Ağlıyorsunuz mu siz? Siz ağlıyorsunuz mu? Burası Türkiye. Buradan çıkış yok.
Çok zor.
Vallahi Galatasaray öldük, öldük, diriltti. Galatasaray biz öldü öldü diriltti desek girdi. Vallahi Icardi öyle bir yanda, öyle bir yanda çıktı geldi ki ve gol attı ki herkese bence şu an tüm Türkiye geline umut oldu. 3-2 maç UEFA Kupası maçlarındaki ilk galibiyetimizi aldık. Haftaya rövanşa rahat rahat çıkarız.
Evet.
Bugün Temel Reis gibi yedik ıspanağımızı.
Ya arkadaş ne ıspanağı ne pırasası ya.
<laughs>
Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. 3-2. Güzel bir galibiyet. 10 kişi oynadık biraz. Goller de güzel.
Goller çok güzel.
Mertens, Kerem, Icardi. Haftaya olacak rövanş maçı için avantajlı bir skor bence. Ama Sparta Moskova'da kötü takım değilmiş. Yani iyi oynadı. Çok da gol kaçırdı. Muslera'nın kafasına çarpan top özellikle.
Ay Allah'tan var ya. Bir şey olmadı Muslera'ya. Neyse ya.
Bir dahaki maçta görüşüyoruz.
Görüşmek üzere.
Bir daha
Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizin desteğine ihtiyacımız var.
bize destek olan herkese teşekkür ediyoruz.
Geliyor.